Arkadaşlar hepinize merhaba. Conconcraft sunucusunun bilmem nesinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Chat'te size selam veriyor, gördüğünüz gibi canlı yayındayız. YouTube'a uzun bir süredir hiç video çekmiyordum. Bayağı bir süredir hani şu bir giriş yapmayalı büyük ihtimal 3 hafta 4 hafta falan olmuştur. Yani bir ay falan olmuştur. Şimdi size ekranı şöyle vereyim. Sunucu bir makinesi falan değişti. Sanırım envanterler değişti, paralar değişti. Zaten ilk bölüm biraz sunucuyu gezmiştik hatırlarsınız. Şimdi ben sınavım için bayağı bir yayınlara ara verdim. O ara bizim chat'teki arkadaşlardan girip oynayanlar falan filan olmuş. Şey yapmışlar işte, sunucuya girip base falan yapmışlar uzaklara bir yere arazi satın almadan. Orayı kimseye şey yapmıyorlar. Hani ben de yayında göstermiyorum giderken. Şimdi Görkem'e TP atacağım. Bir bakalım neler yapmışlar. Ben hafif azıcık inceledim şeyden önce. TPA yine şey yazıyorum. Ne yazıyordum lan ben? Heh, yazdım. İsteği gönderdim. Işınlanma iptal edildi. Lütfen bir şey yapmayın. Bir daha şey yaptım. Ben kaçtım. Bir şey olursa özelden yazarsın. Sivayet sen. Görüşürüz Gökmen. Eyvallah uğradığın için. Oyun Minecraft'ta değil mi arkadaşlar?
Mod odasındayım.
Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Bir normale baksana. Şimdi Görkem bizi bir baştan gezdir.
Minecraft evet.
Ha, burası giriş mi?
Buradan yukarıya doğru çıktığında abi denizin ortasındasın şu anda.
Arkadaşlar.
Yakında bir 1000 blok ötede bir tane ada var. Ondan başka ada falan yok.
He, böyle denizin, okyanusun ortasına şak diye koymuşlar base'i. Şuradan da iniyorsun. Bayağı bir Just chatting'de. Emin misiniz?
Hayır abi, Minecraft'ta. Ben daha demin baktım.
Minecraft'ta değil mi?
MC'de ya.
Tamam, güzel.
F5 atın düzeliyor.
F5 atın düzelir.
Ondan öyle.
Dediğim gibi gizli base'e giriyorsunuz. Burada merhaba, Metro base'ine hoş geldin diyor. Bu arada arkadaşlar biriniz timer tutabilir mi? 25 dakika, 20 dakika falan filan. Video 300 saat yapmayalım yine. Başlattım çoktan.
Gönderdim sana.
Tamamdır, eyvallah. Ya Batuhan var ya, gerçekten tam bir modu ya. Şimdi sen bizi gezdir.
Abi şuradaki
Oh kafam. Niye 13 kalbim var lan ben?
şurada abi fırın odamız var.
Tamam, buraya güzel fırın odası yapmışsınız. Sen de iyi setli dizmişsin ha. Yaşıyorsun bu hayatı.
Ondan sonra şurası da mağaraya gidiyor. Boş bir yer işte. Mağarada bir yer yok.
Güzel. Güzel. Yani boş bir yer evet ama güzel. Bu arada arkadaşlar kameramın çerçevesi nasıl? Cello Turbo adlı arkadaşımız, Görkem'e bu base'i yapmaya yardım eden arkadaş. Bana da kamera çerçevesi yaptı. Şu an onun çerçevesinden beni görüyorsunuz. Kendisine şimdi buradan da teşekkür ediyorum videonun. Übeyt de John John'da ne mi yapıyoruz? Oyun, gaming öyle klasik. Burası neresi?
Abi burası ana koridor.
Oha, bura ne?
Burası ana koridor.
Oha, burası ana mekanmış. Oha, dur dur, o küçük yeri gezelim de en son buraya gelelim. Burası neymiş? Oğlum sen bir şey diyeceğim.
Küçük yerde
Ne yaptın?
Ben en son gördüğümde bu kadar yoktu bura.
Burası yatak odası. 4 tane yatak. 4 tane yatak var uyumak falan için. Ondan sonra şurada kitap büyü masamız var.
Efsane bura. Oha. Baya büyük buralar.
Buradan böyle gidebiliyorsun.
Şeker kamışı farmı falan mı yaptın?
Burada bir tane farmımız var. Evet. Burada şeker kamışı farmımız var. Orası aşağı kata iniyor.
Yerler ne böyle bu şeyler?
Yani şey işte şuradaki
Zülfü sen kurdun deme.
özel blok.
Ben giden MC'ye. Anlamadım.
Bunlar Seza Turbo yaptı abi. Ben bu sistemleri yapamıyordum. Bu kadar küçük alanı o yaptı.
Hı hı.
Buradan şey çıkıyor. Arka kısma gidiyor. Bozulma falan olursa diye.
Aa bak sistemlerin arkasına. Oğlum efsane ya. Bir şey değil mi? Elinize sağlık hakikaten. İn lan şuradan. Heh.
Sonra abi başka yerler olarak yukarıya çıkarsak.
Şu yerdeki bloklar ne? Onları bir söylesene. Çok merak ettim. Tek...
Onlar mı?
He.
T şey aç shift slash ni yaz.
Chat'i açıyorum. Shift slash. Shift mi? Shift mi yazıyorum?
Hayır, hani slash ni yazıyorsun. Normal komut yazar.
Slash me mi? Açıkları kapattın. Ne? Kapattık fakat senin bunu denemen hoşumuza gitti. O ne demek lan? Hiçbir şey anlamadım. Lan ne oluyor lan? Çıkamıyorum.
Server'ın bir eksikliğiydi. Güvenlik açısından. Onu da düzeltmişler.
He.
Ama hala öyle gözüküyor olabilir eskiden yapılanlar.
T slash ne? Heh buldum. Aa silahlar, paketler, yaylar, hayvanlar, bloklar.
Yüksek. Adım da alınmış olabilir. Hoşumuza gitti dediğine göre.
Aa güzel. Bir şey değil mi? Çok iyi şey. Baya hani biz texture pack'te oynuyoruz ya bunu. Server'ın texture pack'iyle. Silahlarda ne var mesela? Oo, bir şey değil mi? Bunları nasıl alıyorsun? Blaze'le yapılıyor.
Üstüne tıkladığında craft'ını yapabiliyorsun.
Çok iyi. Tamam bayağı iyi. Takip eden arkadaş bir chat'e selam yazarsa göremiyorum ben buradan. Kendisi hoş geldi.
Emirhan 18.
Aa ben buna sağ tıkladım. Görkem. Emirhan 18 hoş geldin bu arada kardeşim. Aleykümselam. Hoş geldin. Bir şey soracağım. Sor bakayım tabii ki. Shift sağ mı? Görkem bunu yamulttum ben.
Onu yamultuyoruz ama çözemiyoruz. Bunlar kasalar sadece bizim açabiliyoruz. Başka hiç kimse açamıyor. Kilit gibi.
He anladım. Güzelmiş. Dur şimdi ana mekan çok merak ettim. Ha, kayboldum oğlum. Bu nasıl şey ya? Ne burası ne? Neresi dedi?
Burası sandık odası. Şu sandıkları açabilirsin. Bunlarda gereksizler var işte.
He bunlar da kasa. Safe Locked by Görkem diyor.
Evet.
Birkaç
Bunlar böyle.
Server bize ait değil. Başka birinin serverı.
server bize ait değil. Kime iletişime geçeceksin bilmiyorum ama bu server'ın mimarı zaten var diye biliyorum. Hani bayağı bu büyük bir server.
Abi gel.
Bir de bak şurada bir tane oda var. Bu oda da
Bizim serverımızda ama mimarlık belki yapabilirsin. Buyur. Bu oda mı? Kusura bakma şey yaptım.
evet, burası da diğer kasa odası.
Yani yamuk yamuk kasalarımız güzel. Yine biri benim gibi sağ tıklamış. Oğlum bir şey değil mi? Böyle bir şey varsa çok iyi. O kasalar neyden yapılıyor? Biz de öyle şey yapalım.
8 tane demirden.
8 tane demirden. Çok iyi. Oğlum bayağı server şey ya böyle. Düz Minecraft değil yani. Güzel şeyler var. Büyü odası. Güzel böyle küçük bir büyük tabu şey var.
Da var.
Burada ağaç yetiştiriyorsunuz. Şurada akvaryumumuz. Oğlum sizce gerçekten bu ilk değilsiniz ya. Sizin server var mı? Bizim server var evet. Oturma odası.
Buraya girdiğinde bayağı hayran kalacağım. Burayı bayağı uğraştım.
Nasıl kaydolacağız şeye?
Vay.
Senin adı ne?
Chat'in geçmişine baksana yukarı kaydırıp. Wavemc.biz mi ne öyle bir şey.
Ben atladım da mod odasından normal odaya geçtiğim için gözükmüyor artık.
He, geçmiş olsun. Onu biri kopyalar yapıştır yine. Oğlum şömine odası bayağı iyiymiş bu arada. Burası şey. Heh, şurası ana koridoru muydu?
Abi orası böyle daha bitmedi.
Oylama bitecek mi? Neye oyluyoruz lan? Yağmur oylaması başladı. Hava durumu güneşli olarak karar vermiştir. Evet oğlum niye yağmur yağsın? Dur. Sizin server var mı? Bilmem server. Bu ne?
Abi burayı ben en yakın adaya kadar uzatacaktım da önüme su çıkınca bıraktım burayı. Devam edeceğim sonra.
He anladım anladım. Güzel. Ben ana koridordaydım demin. Oraya ne oldu? YouTube like lane line. He, YouTube'dakilere diyor pardon. Bura nere? Bulamadım. Server link. He o şey VMC server'ını attılar. Kim arıyordu bizim moderatörlerden bilmiyorum da. Batuhan nerede? Lan takıldım.
Abi fark ettin ama buranın hepsini suyla doldurdum ben alt kısımlarını falan.
Buranın hepsi suyla. He aşağılar full su evet. Şu an fark ettim. Bu denizin bir parçası mı yoksa sen mi taşıdın buraya su?
Ben tabii taşıdım.
Vay iyi yapmış.
İşte bunlardan sonra başka yer olarak pek bir yer yok ama yine de bayağı şey görüyor.
Bayağı iyiymiş bu arada. Sandıklar ama bir tık dertli değil mi? Mesela buraya zümrüt bırakmışsın.
Sana biraz
Gelip alabilirler. Bu açılmıyor.
onlar şey abi sana elmas kılıç vereyim mi şimdilik?
<laughs> Şimdilik elmas kılıç veriyorsan devamında ne vereceksin?
Bende var. Artık hayır var. Onu öyle dedim.
He.
Ağzımdan kaçtı.
Dur ben biraz tavuk mavuk pişireyim o zaman.
Birazcık ekmek.
Bizim fırın odamız bura mıydı?
Abi bende bayağı ekmek var. Al, al abi. Ekmek var ya.
Şunları pişirmeyeyim. Yapıştır yapıştır. Tamam oğlum ne olacak? Tavukları şey mi yapacaksın? Abi yayın odasına çeksene.
Bir de
Ben. Şu an yayın odasına çekemem. Sadece Görkem var. O da şeyden dolayı. Oyunu bize gezdiriyor ya.
Şimdi biz mesela sen bu serverda kasıldın ya böyle. Tamamen farmla mı kasıldın yoksa başka ticaret sistemiyle falan mı?
Piyango ile katıldık. Bir ara piyangoya katıldık. Ondan para geldi. Bir daha katıldık. Bir daha kazandık. Öyle kazana kazana geldik.
Piyango ne lan?
500'e katılabiliyorum. Ben 21.000 TL'yi mesela o piyango ile kastım.
Oha çok iyiymiş. Ping 16'ya düşmüş bu arada. Server bayağı iyi olmuş. Şey nerede? Selo Turbo nickli arkadaş. Onun adı ne ya? Onun adıyla şey yapalım. Selo Turbo deyip duruyorum. Kardeşim. Görkem. Bir dışarı çıkıp bakacağım bu arada. Çok merak ettim nasıl bir yerdeyiz diye.
Şey sana para gönderecektim. Onunla uğraşıyordum.
Bana para gönderme. Dur para sende kalsın. Bir şey alacağımızda sen de yardımcı olursun. Hop.
Var.
Hık.
1000 TL gönderdim.
1000 TL mi gönderdin? Hakikaten 1000 TL gönderdin. Teşekkür ediyorum. Niye öyle bir şey yaptın ki? Kaç paran vardı senin?
Benim şu anda 20.000 TL'm var hala.
Oh maşallah. Oğlum bir şey değil mi? Siz yokluğun ortasındasınız.
Abi staminan bittiğinde boğuluyorsun. O arada onu söyleyeyim.
Onu fark ettim. Nasıl yapacağız stamina'yı? Aa uçuyorum lan dur. Lan dur yavaşla ya.
Bizim geri yere gireceğiz.
Neredesin?
Gel. Buradayım.
Heh.
Gel.
Ay çok karanlık bende oyun. Hiçbir şey göremiyorum.
Hoppa. Gel. Amanın ben boğuluyorum.
Ben de boğuluyorum. Dert orada bak. Kırmızıya düştü bak. Oğlum insan bir şey yapar, bir ışık. Bura mı lan? Hayır bura cobblestone. Ölüyorum ben. Kara yok mu kara?
Abi ölme.
Hemen karaya çıkmam lazım.
Gel abi.
Neresi?
Gel. Beni takip et.
Abi kendi base'imizde ölüyoruz ya. Hayır abi dur. Arada hızlı gitme şeyi var ya.
Burası böyle ve Gıfır Grav kendi konumuza ışınlanmak istiyor. Gıfır Grav kim?
Yapma, izin verme. Kaldım ben burada. Yukarı çıkamıyorum. Staminam bitti.
Bana TP at abi.
Yaptım. Beni hemen tepelemen lazım. İki kalp.
Ben de hala suyun altındayım.
İptal edildi. Öldüm.
Ben hala suyun altındayım. Eşyan var mıydı?
Eşyalarım yukarı çıktı ama. Elmas kılıcım vardı. Sen vermiştin. Takip eden arkadaş bir selam verirsen ismini okuyamıyorum.
Hayır.
Kusura bakma buradan.
Turkish Gamer.
Aa ben buradan çıktım zaten. Turkish Gamer hoş geldin kardeşim. Teşekkür ediyorum takibin için.
Orada yatakta uyuduğundandır. Abi ben senin elmas kılıcını almayı başardım.
Aldın mı? Ekmekleri aldın mı?
Gıfır Grav artık bana ekmekleri alamadım ama bizim ekmekten bol bir şeyimiz yok.
Tamam. Kaç ne kadar? Turkish TV hoş geldin kardeşim. Turkish TV diyorum pardon. Türk Gamer 123. Hoş geldin. Teşekkürler takibin için.
Türk TV.
Türk TV diyorum ya. Bak aklıma kazınmış çocuk.
Yanındayım. Bak bu base gizli bir base.
Yayındayım ben. Yayından.
Gelemezsin.
Mine yayını açtın, iki takipçi geldi. Oğlum daha ne ki?
Minecraft'ta hep geliyor öyle takipçi. Asıl kendi serverımıza geçtiğimizde çok geliyor. Ben bu sandıklara mesela kilit milit alamıyorum değil mi?
Biz sana yaparsak sen kendin koyduğunu biz erişemiyoruz.
Mesela Selo Turbo buraya şey yapabiliyor mu?
Hayır. Hiç kimse bu kasayı ben hariç hiç kimse açamıyor, patlatamıyor, kıramıyor.
Yani anladım. Gayet güzelmiş. Şimdi o zaman gel spawn'a gidelim. Buraya geri gelebiliyor musun? Nasıl geliyorsun mesela?
Şimdi set home çektim.
Buraya mı set home çekiyoruz? Ben yapabiliyor muyum?
T shift slash set home yap. O işe yarıyor.
He. T slash set home mu direkt? Şu boşluğu sil. Burası ev olarak ayarlandı. Güzel.
Slash home yazarak geri gelebiliyorsun.
Tamam. Reis ben çıkıyorum fıstık toplamanın. Yarın fıstık toplamanın son günü. Tamamdır Halil, görüşürüz kardeşim. O sandıklar için texture pack gerekmiyor. Evet, server'ın kendi texture pack'i var. Hatta şöyle göstereyim tekrardan. T slash ne miydi? Şöyle bayağı bir şey var. Yani mesela kazmalar. Efsanevi kazma neyden yapılıyormuş? Ruby'den. Ruby neyden yapılıyor lan?
Abi o redstone'dan çıkıyor ve o efsanevi kazma bizde vardı. Ama kasada. Şeyin Selo Turbo'nun.
Ruby neyden yapılıyordu? Redstone'dan mı çıkıyordu?
Evet, redstone kırdığında çok az bir ihtimalle çıkıyor.
He.
Texture pack'i nasıl ayarlıyoruz?
Neyi nasıl ayarlıyoruz?
Texture pack.
İndiriyorsun direkt.
Nereden indireceğiz?
Hatırlamıyorum. Sitelerinde vardır ama büyük ihtimal. Oo, elindeki kazmaya bak. Lan dur. Al bloğu atayım sana geri. Dur onu merak ettim. O kazma hangisi mesela?
Abi, yeşil kazma bir önemli yok ama canı her şeyden daha fazla.
Emerald, kristal, kristal. Atsana bir.
Hoppa.
Hızı ne kadarmış merak ettim.
Hızı normal.
Yani aynen normal kazma. Buyur kardeşim. Aa, canı full ama sonsuz elde.
Hayır, canı 547 blok daha kırabiliyor ama bu çok fazla elmas kazmaya karşılık.
Allah Allah. Yani garip geldi. Tıt. Gel bir şey yapalım. O zaman hafif kasılalım. Herhangi bir şey var mı kazma? Taş, toprak her şey olur.
Yayında göremiyor musun da merak ettim orayı diyorsun. TP'leri kabul etmiyoruz.
Neyi? Ne oldu anlamadım. Kime dedin onu?
Çabucak Gıfıgraba.
He, ne diyor?
Çabuk buradan gidiyorsun yoksa öldürürüz. 2 saniyede. Konumları paylaşırsan her seni direkt öldürür.
Ya şöyle arkadaşı direkt alalım, kusura bakmasın. Zaten üstüne bir şey yok. Sıkıntı olmaz. Yani TPS niye TP'sini kabul ettin ki?
Kabul etmeyecektim ama bir anda chatten mesaj gelince üste kaydı şey, kabul etmiş oldum.
Hı hı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Neyse, dediğimiz gibi burası bizim mekan. Çok şey yapmayalım, artistik yapmayalım. Gelmeyin. Şimdi gel hadi, bana küçük bir kazma ver, kasılmaya gidelim biraz.
Abi sana hemen kazma yapıyorum ben.
Demir falan olur. Elmas yapma da çok abartmayalım.
Elmas değil bizim bayağı iş.
Bana biraz şey öğret. Mesela siz normalde girdiğinizde ne yapıyorsunuz? WMC'de ne yapılır?
Biz oyuna girdiğimizde çoğunlukla abi ya bu base'le uğraşıyoruz ya da maceraya falan atılıyoruz.
Maceraya atılalım. Gel mesela bizim server gibi değil. Bu büyük makineden şey yapıyor. İstediğimiz gibi keşif yapabiliriz mesela. Şurası madene mi iniyor ya?
Ha ora mı?
Hı.
Orayı daha bitirmedik. Orası böyle boş bir yer.
Hı, anladım. Siz bu build'le bayağı uğraşıyorsunuz. Abi I have a problem. DC'ye sahte e-posta verdim. Yazamayayım bir şey. O ne lan?
DC'ye başka bir e-posta mı ne varmış?
Abi arkadaki çocuklar nasıl çığlık atıyor ya? Manyaklar abi gerçekten. Tetereret.
Çok fazla.
Kamera gittiğinde söyleyin bu arada. Gel hadi maceraya atalım o zaman. Bana bir kazma yaptın mı sen?
Dur abi. Sana kazma için malzemeyi almaya gideceğim şimdi.
PvP'nin açık olduğunu bilmiyordum bu arada. Ben burada kayıt olsam.
PvP açık.
Turkish Gamer maalesef öyle olmuyor. Çünkü zaten 3 yayın şey falan filan var. Burada nasıl kayıt olabilirsin biliyor musun Turkish Gamer? 3000 sadakat puanı mı ne? Bir dakika ben bir şeye bakacağım. Hemen sana söyleyeyim onu. 6000'miş. Ama onu 3000'e çekeceğim. 3000 sadakat puanı biriktirip oradan bunu alıp öyle kaydolabilirsin. Minecraft serverımıza. Takip eden arkadaş bu arada bir selam verirse ona göre şey yapalım. Biz de teşekkür edelim. Kusura bakmasın göremiyorum.
Görkem kabul etsene.
Black Queen 28. Ben de gelebilir miyim demiştin. Kardeşim öncelikle hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Sen de gelebilirsin bu server'a. Ünlem server yazıp gerekli şeyleri görebiliyorsun. Ay Batuhan kafana kafana kılıcı verecektim az kalsın. Hoş geldin. Az kalsın ölüyordum biliyorsun değil mi? 600 yap please. 600 mümkün değil. 3000 falan yapacağım.
İşte.
Hatta 5000 falan belki.
Sunucu texture pack'ini burada link olarak yazıyor da ben ona nasıl tıklayacağım?
Yani bilmiyorum. Hadi maceraya atalım ya.
Aa,
Kazma yaptın mı?
Abi yapıyordum şu anda.
siz gidin bir
Onu yapmaya için
Görkem Bey.
macera, ben şu texture pack'i ayarlayayım.
malzemeyi aldım. Craftlayacağım şimdi.
Tamam.
Görkem, kasaların olduğu yere bir götürür müsün beni? O kasalar nasıl gözüküyor bana?
Ne dediğin sesin gelmiyor.
Kasaların olduğu yere götürür müsün diyor.
Kasaların olduğu yer.
Nasıl gözükecek bende? Kasa var mesela burada bir tane. Arkanda. Tam arkanda şu an. Şu.
Yok, bende yok.
Şu bak şu. Şu.
Hepsini açabiliyorum ben.
O zaman gel benimle. Burada değilmiş. Ben senin kasaların olduğu odaya götüreyim. Bakayım nasıl gözükecek.
Şura mıydı? Yo. Heh şurası.
Kaybolunmuyor burada.
Gel.
Kasa mı var burada? Sadece Safe Locked by Görkem yazıyor. O kadar.
He. Okey, sende gözükmüyor direkt.
Bir de bir şey diyeceğim. Bu torçlara niye böyle çok loş ışık şu an bizde?
Işık loş değil ya. Gayet güzel bu arada şey. Işık. Bizim texture'dandır belki.
Yok, benim texture pack'ten dolayı.
Abi Minecraft'ta RTX gelsin de bir an önce kullanayım ya. Boşu boşuna ekran kartı mı aldık o kadar. Hadi gel şey yapalım.
Tamam.
Yukarı mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz?
Tamam.
Ben gerek yok ya şeye. Kurmayacağım texture pack'i. Herhangi bir sıkıntı yok.
O ne lan? Şunu...
Kilitli diye yazıyor zaten alttan. İleride sorun olursa kurarım.
Tam sıkıntı yok. Ama yeni şeyler var ya mesela. Kazmalar, kılıçlar. Onların hiçbirini göremeyeceksin.
Ha.
Bir dahaki şeyde kurarsın olmadı.
Bir Görkem vardı sende onlardan. Atabilir misin?
Görkem bir şey diyeceğim. Bir tane demir kazma yapacaksın. Ne beklettin bizi ya?
Abi bayağı eşya var karışıyor.
3 tane demir bulamadım mı?
Görkem abi, Görkem abi.
Görkem abi.
O texture pack'i şeyi verir misin?
Bize de yap abi.
Kazmayı. Bakayım.
Hakikaten nasıl gözükecek bakalım.
Sıkıntı olacaksa evet dediğin gibi yükleyeceğim texture pack'i.
Chat uyuyor mu bu arada? Chat'te kişi sayısı arttı. Mesajlar sıfırlandı. Nasıl gözüküyor?
Ve
Abi yattığın yere al.
He, bu Batuhan değilmiş. Batuhan çık şuradan. Sana atayım bak. Gel.
ben çıkamıyorum.
<laughs> Batuhan kaldı orada ya.
Unutmuşum ben Minecraft'ı.
Zülfü videoyu unuttum. Videodakilerle konuşmuyorsun. Videodakiler merhaba. Ama ne diyeyim oğlum videodakilerle? Al bak. Şeye bak kazmaya nasıl gözüktüğüne.
<chuckles> Değişik kazma ismi.
Evet.
Sadece bu kadar ve sadece elmas kazma.
Elmas kazma gibi mi gözüküyor?
Elmas kazma gibi gözüküyor mavi mavi.
At bakayım bana şey yapalım. Ne oluyor lan? Aa, telefon sesi almayı unuttum. Çaldım. Heh, şu sen.
Ne? Bunun adı da değişik kazma.
Tamam hadi spawn'a mı gidiyoruz Görkem biliyor musun? Yoksa ormanlar, jungle mangle bir şey mi?
Dur abi bir tane bot yapayım. İki tane.
Aa, 10 dakika sonra piyango başlayacakmış. Katılmak için piyango yazın. Yazayım mı?
Abi katılmak için bayağı katılma. 3 kişinin de katılması lazım.
Zülfü. Zülfü. Şey.
Katılayım mı?
Video kaç dakika oldu?
İstersen dur ben bir de ben Batuhan'la katılırsam olur.
Ona bakacaktım.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben nereye katılacağım? Nasıl katılacağım? Herhangi bir fikrim yok. Öğretin bana.
Görkem ben de anlamadım. Ne yapacağız?
Bir dakika.
30 TL'm var.
Ben bir slash spam yazayım da bir.
Katılınıyor mu? Ha, yatak nerede?
Şurada daraldım ya.
Uyuyayım.
Orada odalarda gez görürsün. Spamda sanırım kimse kimseye vuramıyor. Serverda niye bu kadar az lan? 14 dakika mı oldu video?
Ben vuruyorum.
Oha.
Görkem'e vurdum.
Hayır, spam dediğimiz burası spam. Orası bizim base'imiz ya, ayrı bir yer. Nerede yazıyor bu arada DC'de?
500 TL gönderdim.
DC'de sunucu başvuru odasında yazıyor.
Aldın mı?
Hah, uyudum.
Alo.
500 TL aldın mı Batuhan? Bana mı diyorsun?
Hayır Batuhan'a dedim 500 lira aldın mı diye.
Aldın mı Batuhan?
Aldım. 530 TL'm oldu.
Güzel. Şimdi slash piyango mu yazalım?
Ha,
Görkem.
Evet, slash piyango yazın, oradan bilet satın alayım. Bir tane alın.
Ya arkadan motor, uçak, uzay gemisi her şey gidiyor ya. Biletlerin süre. Önceki kazanan sen misin bu arada?
Aldım.
Bilet satın al, piyangoya katılan oyuncular. Bir bilet satın aldım. Server çok güzel yapmış mimarlar ama ya.
Ben satın alamıyorum.
Neden?
Ha, o bilet satın al bir dakika.
Elmasa basıp kağıda basıyorsun.
Kaç tane alayım? Bir tane mi? Gerçi bir tane alabiliyormuş.
Ya bir tane evet.
Bir adet piyango bileti satın aldım. Hani gelmedi bir şey.
Atlara binebiliyor muyuz? Anında atıyor ya. You can't ride that here. Ayıp ettin. Aa, metro vardı serverda bak. Oraya büyük ihtimal kimse görmemiştir.
Bir şey diyeyim mi?
Burası ticarethane.
Şu su o kadar güzel gözüküyor ki şu an.
Metro nerede lan?
Görkem bak. Çekil bir şuranın SS'ini alayım.
Ne dedin?
Şu koridorun SS'i.
SSL bizim sunucu şeye at.
Acayip güzel gözüküyor texture pack'le.
Ana sohbete falan at. You can't break it. Bu alanı satın almak için 100 milyon dolar mı lazım? Anladım abi. Server'ın içinden geçmeyelim. Neyse dur. Bura metro mu? Yok, yine metroyu bulamadım ya. Siz şu an ne yapıyorsunuz? Hadi artık.
Ben şu anda base'deyim.
Biz base'deyiz. Ben ne yapacağımızı çok çözemedim. Büyü odası ha.
Ben de bilmiyorum da hadi artık bir macera dediniz. Nasıl macera?
Tamam, ben hepimize bot yapıyorum şu anda.
Bot mu yapıyorsun?
Ben
He, sandal anlamında bot mu? Slash orman mıydı şey? Açık arazi.
Shift slash warp diyorsun.
Var mı? Heh, bakalım. Şehir, başlangıç, pazarlar, köy, orman. Orman varmış yani. Ormana gideyim.
Nereye gittin Görkem? Görkem bir yere ışınlandı önümde.
Ormana geldim.
Ben ne yapacağım burada kaldım.
Tamam, slash warp yaz W ile.
Yazamadım. Yazdım.
Şurada bloklar kırılıyor değil mi her türlü? Aynen.
Hangisine gideceğiz? Ormana mı?
Şu iki tane kömür alayım da ama. Torch morç yaparım sizin görmediğim yerde.
Ormana mı gideceğiz?
Evet.
Evet.
Geliyorum.
Ay, kafama yedim oku.
Kapıyı kapatıp geleceğim.
Tamam. Ya atma artık mesajı ya. Telefonu sessiz almayı unuttum. Çok büyük dert olacak o. Ya ikisine de vuramadım. XP alamadım. Buralarda hiç ev yapan var mı acaba? Yapmışlarsa da büyük ihtimal yağmalayı yemişlerdir yani. Hop.
Abi burada bayağı yakında base var. Çoğu atılmış, yağmalanmış.
Vay, adamlar magma bloğu falan koymuş lan buraya.
Dur, base buldum. Hadi gelin base yağmalamaya gidelim.
Hadi yapalım.
Ben bir dakika.
Neredesin?
Şu anda farm
Slash TPA yapıyorum.
5 saniye yanındayım. 17 dakika. Okey, dakika dakika saymana gerek yok. Biz sorduğumuzda söylersin. Oğlum burası direkt şey zaten.
Gelin şurada benim gibi bir şey gördüm.
<laughs> Başlangıca geldim. 2 saniye öteye geldim. İnekleri falan da öldürebiliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, öldürmeyelim ama kalsın.
Burada her şey serbest.
Hayvan olmayalım yani. 2 tane inek var zaten, çiftleştiririz sonra. Millet buraları neler yapıyor.
Hey, yanımıza keşke TNT getirseydik. Bunu patlatırdık.
Kilitli mi?
Hı?
Aa, kırılmıyor hakikaten. Gel bakalım base'e gidelim, ne yapmışlar. Çık şuradan. Bu serverda suda lag oluyor ya. Çok hızlanıyorsun ya.
Dur tabela.
Error error kilitli Furkan bilmem ne. Her şeyi Furkan kilitlemiş burada ya.
Ama biz bunun dele dele içine girebiliriz. Gelin. Bakın.
Şöyle yapıp bir anda içine girdim. Yapamadım.
Hazır mıyız?
Çok hızlıydı. Yapamıyoruz.
Dur.
Eve de mi kapı açamıyoruz? Bir şey diyeceğim. Peki burayı nasıl böyle kapatmış? Ve buranın adı Crafty evi.
Tabelayla yapmış.
Şunu söylüyorum.
Kodla.
Bu eve herkes girebilir.
Flip yazınca öyle oluyor.
Amacımız evin aşağı katını kocaman bir yer yapmak. Ortak çalışırsak başarabiliriz. Evi kırmazsanız sevinirim. Giremiyoruz eve.
Ben şerefsiz kıracağım.
Aa, girdin lan eve.
Bir şey diyeceğim. Böyle bir yerleri yağmalamak yasak mı bu serverda? Mesela ben yağmalamak
Hayır.
Yo değil de yani.
istiyorum.
Her şey serbest. Dur Allah.
Ben şerefsizim. Buraya yağmalamak istiyorum. Yapabilir miyim?
Ama bayağı.
Yaparsın.
Hop. Hop verdim fake'i.
Bir şey diyeceğim. Bu adamlar buraya mob spawner falan yapacak galiba.
Gel şurada bir şey.
Evet bayağı büyük mekan yapmışlar ve burayı büyütelim el birliğiyle falan diyorlar. Güzelmiş. Güzel ortak çalışma. Evet, oğlum buradan nerelere gitmişler?
Ben buraya canım sıkılırsa patlatırım.
Aha burada bayağı.
Gelin TNT yapalım.
Dur biraz blok alayım.
Burayı patlatalım.
Buranın sahibi burayı izliyorsa dövmesin beni.
O andazit.
Oh taş beleş.
Fırınlara niye çöktüm ya? Şunları at, şunları at.
Yün. Oh şeker. Hiçbir şey atmayın, ben fakirim, ben alırım her şeyi.
Allah iskelet var. Vurma abicim.
Hayırdır lan sen.
Helal be. Kazmayla dövüyorsun. Dur elmas kılıç var oğlum bende. Ay kafama bir tane kazma yedim.
Dövdüm bile.
Güzel.
Ama ben çok acıktım.
Oğlum buralara bayağı mekan yapmışlar.
Suat.
Ekmek atarım sana. Dur. Tünelin sonundaki ışığa doğru gidiyorum.
Görkem. Lavın yanında benimle çok gezmeyin. Bazen gaza gelip itebiliyorum.
Hadi yavaş yavaş gelebilir.
Aa, Görkem'de yemek buldum.
Ben yukarı çıkıyorum tekrardan. Reis sanırım 25 dakikaya kurmuştum. Şu an 25 dakika oldu video. Öyle mi?
25 dakika olduysa videoyu hafiften kapatalım. Ne diyorsunuz?
Olur.
Tamam. O zaman izleyen arkadaşlar sizlere teşekkür...
Olabilir.
Heh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Kaybolduk tünelde.
Videoyu kapatıp sonra şey yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşte keyfinize göre videoyu beğenip beğenmemeye falan karar veriyorsunuz zaten keyfinize göre.
Ölüm yeri.
Arkadaki motorcu arkadaş da görüşürüz diyor size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.